Selamlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama her kırdığım madenden O P item düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isterseniz arkadaşlar videoya geçelim ama geçmeden kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya da güzelinden bir like atmayı lütfen unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Oyundan devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlısından şu ağacımı kıracağım. Biraz kasılalım, zaten sizlere konudan bahsedeceğim. Siz de gördünüz zaten, izlediniz. Siz de videonun başında gördünüz zaten. Bugün bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah bitirebilirim. Bu arada oyunu ilk defa bitiriyorum. Ve şöyle de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Videonun başındayken abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Bildiğiniz üzere bu benim ikinci kanalım ya da bilmediğiniz üzere. Şimdi şuna doğru gidelim. Bu benim ikinci kanalım arkadaşlar. Normalde Bedwars içerikleri üretiyorum fakat normal Minecraft içerikleri de üretmek istiyorum. O yüzden bu kanala geçiş yaptım. Şimdi hemen şu sandığı açıyorum. Oo, güzel mi? Bakıyorum. Yani evet, bir tık işimize yarayacak şeyler çıktı gibi. Ateş toplarını da alalım, kullanırız arkadaşlar. Şöyle kalsınlar. Ee, bunu aslında evet tamam, bu mantıklı bir şey arkadaşlar. Şimdi hızlıdan bir maden bulmak istiyorum. Madenden O P itemler düşüyor bildiğiniz üzere kırınca. Şurada bir kömür var, bir dakika hemen. Hemen şöyle bir şunları çevirelim bir dakika. Hemen kendime şöyle bir tahtadan kazma yapacağım. Ve siz de görmüş olacaksınız. Büyük ihtimalle item arttıkça, yani mesela değeri arttıkça, mesela demirde ya da elmasta daha güzel itemler düşüyor. Hemen bir deneyelim şu şekilde. Bakalım ne verecek. Ve gördüğünüz gibi deri ceket verdi bize. Birkaç tane daha kazalım bakalım aynı şeyleri mi veriyor yoksa farklı farklı şeyler atabiliyor mu? Merak ettim şu an. Bakayım, demir kazma değil mi mi? Oh, demir kazma düştü. <laughs> Çok iyi, gerçekten çok iyi. Arkadaşlar bugünün konusu da bu şekil, sizlerin de gördüğü gibi. Gerçekten çok tatlı, çok güzel itemler atıyor. Rastgele item atıyor. Bu kitapları da büyü basmada kullanırız mesela. Şimdi demir kazmam dolduğuna göre şu crafting'i alıp madene inebiliriz artık. Dediğim gibi bugün oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki bu kadar az tahtayla inmeyelim. Biraz daha tahta alabiliriz. Tabi bu kadar yeterli olacaktır. Hadi madene girelim. Ama madene girmeden önce bu koyunları öldürmek istiyorum arkadaşlar. Bunlardan yatak yaparız. Cidden işimize yarar. Çünkü köy bulmak cidden çok zor olacak benim için. Tamam. Bu arada buranın koordinatlarını da kaybetmeyelim. Aha, güzel maden mi? Yani yok, tamam. Aa evet evet maden buldum. Neyse tamam, çok iyi abi. Aa, rastgele şeyler kazınca zaten rastgele item... Ama bunlar çalışmıyor. Neyse tamam, kömür kazmaya devam ederiz biz de. Bakalım neler verecek bize. Demir attı. Kömür attı. Ha, bir tane daha kazmam var. Çok iyi. Tamam, bunlar benim işimi görecektir aslında. Ya demirden çok da güzel itemler çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden farklı bir şeyler arayabilirim aslında. Buradan aşağıya doğru inelim. Aha, demir buldum. Gerçekten çok güzel. O demir bloğu attı. <laughs> İki tane demir bloğu. Hepsinden mi demir bloğu atıyor acaba? Elmas attı. Çok güzel. Hepsinden dediğim gibi arkadaşlar artıyor. Yani ne atacağı. Bak kılıcımız da var artık. Bence çok şanslıyız. Zombi varmış kafamda bir yerde. Onu da öldürebilirim aslında. Demir bloklarını hemen çevirdim. kırk tane demirimiz var. Bugün oyunu kolay bitireceğiz gibi gözüküyor. Şimdi şu madene doğru giriş yapalım. Aa, açlıktan öleceğim. Şunu yemem lazım. Bir dakika. Hemen açlığımızı götürelim. Şuna da saldıralım. İtemleri işimize yarar. Ee, tamam, burası boş. Kömürleri toplamayacağım, işime yaramaz. Daha güzel şeyler lazım bize. Bu maden boş çıktı ya, bence maden değişelim. Ha, burada bir domuz gördüm. Yemek için işimize yarayabilir.
Görüşürüz. Arkadaşlar böyle bir yere geldim. Şuradaki tavukları da öldüreceğim. Bayağıdır geziyorum bu arada maden bulabilmek için. Güzel bir maden bulduğumu düşünüyorum. Şurada e, aha tamam, burası da varmış. Bir de orasında, o biyomda da güzel şeyler çıkacağını düşünüyordum ama buraya girelim. Buraya bir şeyler olmuş ama ben de anlamadım böyle. Dağlar yok olmuş gibi bir şey. Her neyse dur şuradan atlayacak bir yer bulalım ya. Aa, lava pit var burada. Obsidyen yapabilmek için hemen bir lav alalım. Şöyle bir kova yapıyorum arkadaşlar. Bu kova bizim çok işimize yarayacak. Bu da yanımızda kalsın. Hatta iki tane yapalım bundan. Cidden işimizi görecektir diye düşünüyorum. Hem su hem lav için tamamdır. Aa, suyumuz da var burada. Okey, burası güzel ya. Şu hay Aha, maden maden de buldum ve bir sürü de hayvan var. Bunları da keseceğim arkadaşlar. Sonra madenimize atlayalım ve güzel güzel itemler çıkarmaya devam edelim. Bu arada dediğim gibi ilk defa böyle bir Minecraft videosu çekiyorum uzun olarak. Ya desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu edersiniz beni. Like atın, abone olun. Neyse şu an iyi durumdayız. Bence artık madene inebiliriz. Şöyle devam edelim. Aa, bayağı demir demir var burada ama öncelikle bunlarla savaşmam gerekiyor. Hop, lavımı koydum. Aa, birbirleriyle savaşıyorlar. Tamam, yansınlar. Yanın abi. Arkadaşlar lav bu yüzden çok önemli. Gördüğünüz gibi şöyle hop bir dakika. Hop, seni de yakayım. Hem ışık veriyor arkadaşlar bize. Bu kalsın burada. Hemen şunları da kırmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Hop, bir tane daha kılıç, netherite çıktı. Bir de Gapple çıktı. Gapple çok işimize yarayacak. Buradan devam edersek acaba bir yere çıkıyor mu? Bizim daha alt taraflara inmemiz gerekiyor ya. Size bir şey diyeyim mi? Bir saniye. Hop şöyle meşalemizi yapı- yapıyorum. Daha mantıklı oldu. Oo, Creeper. Çok tehlikelisin be oğlum. Çok tehlikelisin. Sana lav mı koysam? Hop sana şöyle bir <laughs> seni lavla öldürelim. Şuraya da ışığımızı koyalım. Şu demirleri de alalım. Hadi elmas düşsün ya. Ben onu istemiyorum. Aa, demir blokları düştü. Çok güzelsiniz. Şu demir bloklarını almam lazım arkadaşlar. Çok işe yarıyor demir blokları cidden. Elmas mı o? Elmas düştü. Çok güzel. Altın düştü bir de. Tamam. Şimdi şurayı şöyle bir kazacağım abi, tamam mı? İşime yaramayan itemleri buraya atacağım. Lavım da var zaten. Ya böyle güzel şeyler bulmak istiyorum arkadaşlar. Demirden hariç böyle mesela e, elmas çıkabilir, ne bileyim. Aa, bayağı gapple çıktı. Oha, full gapple çıktı. Çok tatlı oldu bu. Neyse. Her neyse, bu madenin içinde ben biraz dolaşayım arkadaşlar. Aşağılara doğru inmeye başlayacağım. Size de güzel bir şey bulursam aç gösteririm. O altın bulduk. Çok tatlı, çok güzel oldu. Bakalım altından ne çıkıyormuş. Oo, enişte gapple çıktı. Çok iyisin be oğlum, çok iyisin ya. Burada biraz daha demirimiz var fakat artık demir lootlamıyorum. Muydu o? Cidden zümrüt görmüşüm. Bir dakika. Oha! Bayağı zümrüt var burada. Neyse dur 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 bekle, geçeceğim. Bu arada bayağıdır geziyorum. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şansıma artık böyle inerken. Aa! Şunu da yukarıya doğru çıkalım şöyle. Ee, onu almam lazım benim. O zümrütten ne çıkacağını çok merak ediyorum. Hadi. Zümrüt çıkıyormuş arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkalım. Bu zümrütlerden seviye alıyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle başka bir şey düşmüyor aynen. Ve aynı yerde altın buldum. Altından da altın düştü. Şu an ne oluyor? Niye hepsinden aynı şey düşüyor şu an? Aa yok tamam, demirler hala çalışıyor, tamam. Arkadaşlar lapis buldum. Bu lapisi alacağım şimdi. Hemen şöyle bir aşağı ineyim. Lapislerle büyü yapacaktık hatırlıyorsanız ama elmas bulamadık hala. Yapacak bir şey yok. Aa, gapple düştü. Bakayım başka ne düşüyor?
Yani evet, ben de pek anlayamadım. Neyse, şurada lavımız varken hemen içimizi boşaltalım arkadaşlar. Neyse, durumumuz iyi gibi, zümrütleri atalım. Başka da bir şey atmaya gerek yok. Şöyle devam edelim abi. Yani böyle arkadaşlar. Aa, elmas buldum. Abi çok iyisin sen ya cidden, işte bu. Ama elmasın altına koyabilecek bloğum. Bir dakika şöyle. Tamam. Tamam, bunları koyacağız abi, yapacak bir şey yok. Şu elması alıyorum. Çok güzel. O elmas bloğu çıktı bir tane daha. Çok iyi, netherite çıktı. Abi baya elmas bloğu düşüyor direkt. Aa lan, büyü masası düştü. Çok iyisin oğlum sen. Aa, şunlardan ne düşüyor acaba? Bakalım. Bir şey düşmüyormuş arkadaşlar. Sadece seviye aldık. Ve neyse, bence artık madenden çıkabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lapisim çok az var. üç tane lapisimiz var. Gidip biraz lapis kaz- kazmayı deneyeceğim. İnşallah lapis düşer. Güzel, lapis düşüyor artık. Aa evet, harbiden lapis düşüyor. Güzel. Neyse arkadaşlar, artık dışarı çıktım. Burada bir lavımız var. Bende de iki tane lav var. Bir de suyumuz var. O yüzden burada artık Nether'a gidebiliriz. Ama hemen şöyle bir seviyelerimi basmak ve kullanmak istiyorum. Bunu da koyalım, işimize yaramaz artık. Hemen şöyle bir geldim, bir demir set yapacağım kendime öncelikle. Şöyle bunları giydikten sonra bir de kask yapmam lazım. Hemen bir de kaskımı yapayım. Hatta bir dakika, benim elmaslarım var. Ben niye elmas kullanmadım? <laughs> Hayır. Bu ikisi bizim işimizi görecektir diye düşünüyorum. Chestplate ile kask, tamam. Şunları da ver bana. Şöyle aşağıya doğru atalım arkadaşlar. Bu arada onu da ben daha demin attım. Şimdi hızlıdan bir büyü basalım. altı tane lapisimiz var. Çok az lapis bulabildim. O yüzden sadece böyle e, bunları basabileceğiz galiba. Oo, bu çok istiyor ya. Neyse basalım arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle bir de keskinlik basarsak çok tatlı olacaktır. Tamamdır. Bence gayet iyi sev- iyi durumdayız. Bakayım lapisim var mı? Benim daha iki tane lapisim var. Bunlarla da belki at- patlama koruması falan veriyor. Yani boş şeyler verdi şu an. Zaten lapisim az. Neyse şöyle bir şey yapacağım abi. Verimlilik bir yaptım bunu. Buna da belki koruma geldi. Çok tatlı oldu. Portal yapacağım. Hatta direkt aslında o ilk başladığım konuma mı dönsem? İlk başladığımız yere dönelim ya. Ve işte buradasın be. Dur şöyle bir atlayalım hemen suya. Tamamdır. Abi sonunda geldim sana ya gerçekten. Neyse tamamdır, çok iyi. Şimdi buradan hemen bir obsidyen yapacağım arkadaşlar. Şöyle nasıl yapabiliriz buradan obsidyeni? Şu altını da alayım, işime yarar. Ağlayan varmış ya burada. Acaba çalışıyor mu yine de? Şunu kıra... Bir elmas kazma yapalım ya. Şöyle elmas kazmamızı da yaptık arkadaşlar. Hemen geldim, şu obsidiyeni kıracağım. Obsidyen kırmak gerçekten çok zor bir iş arkadaşlar. Şu aldığım obsidiyeni de hemen bir dakika şunları altına çevireyim. Şu obsidiyeni de buraya koydum, tamamdır. Acaba yakabilir miyim şu an? Yakamazmışım arkadaşlar. Neyse şu ağlayan obsidiyeni kaldırmam gerekiyor. Tamam, bunu da aldığımıza göre şimdi benim suyum yoktu, lavım var. O yüzden gideceğim şimdi lavı suya koyacağım ve obsidyen yapacağım. Hemen şöyle tak diye bir obsidiyenimi yaptım. Hemen bunu da alacağım. Ee, hadi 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 hadi. Aldım. Şöyle de suyumu da alayım. Şimdi gidebiliriz. Şöyle obsidiyenimi koydum. Hemen geldim, ağlayan obsidiyeni attım. Tamam, bence şu an gidebiliriz abi. Hadi bakalım. Çok iyi.
Şimdi evet geldik abi. Bu Oh, şansıma gerçekten olamaz böyle bir şey. Abi böyle bir şey olamaz. <laughs> Hiç fark etmemişim biliyor musun? Şu an aşırı mutlu oldum arkadaşlar. Cidden hani ben oynamayı bilmediğim için böyle bir şeyin denk gelmesi çok şanslı oldum. Gerçekten çok şanslıyım. Peki bura nere? Oo. Oo. Tamam. Geldim. Peki. Ha. Benim altınım var on iki tane. Ee, vurmayacaksın değil mi? Ha, altın var elimde, o yüzden geliyormuş. Korktum arkadaşlar gerçekten. Neyse, burada sandık odaları olması lazım. O sandıkları bulmalıyım. Aşağıda tamam, aşağıda sandıkları var. İnşallah kötüsüne denk gelmem bunların elinde. Baltalı olanlar cidden tek atıyor arkadaşlar. Ve çok korkunçlar. Şöyle Allah. Oh, okey. Aa, işte önümde baltalı var bir tane. Gapple yiyecek. Hayır. Gapple ye. Tamam. Tamam. Hadi. O iyi ki enchli Gapple'ım var. Şöyle atladım. Bir de hayır. Tamam. Kestim. Çok iyi. Şu altınları çalacağım arkadaşlar. Kestim. Güzeliz. İyi ki Gapple'ım var, yoksa arkadaşlar cidden ölecektim. Şu altınları topluyorum. Bunlarla yine Gapple yapabilirim. Ya da bunları şimdi bunlara atacağım arkadaşlar ve bana hediyeler versinler. Şu sandığı da lootlayacağım bu arada. Hemen bakalım ne var içinde. O kırılmazlık bir. Şu altın bloklarını da alacağım kendime. İşime yararlar. Başka da bir şey işime yaramaz buradan. Hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şöyle bir şey. Allah, bana niye vuruyorsunuz ki siz? Hadi bakalım, bunları alın arkadaşlar. Sizlerle takas yapalım. Şunu da giyeyim ben. Hatta yok, korumam varmış benim. Ne verecekler acaba? Çok merak ediyorum ya gerçekten. Ee, çakıl mı? Gerçekten mi? Çakılları at abi. Nether tool. Aa, Ender Pearl attı. İki tane Ender Pearl attı. Netherite attı. Bana niye vuruyorsun? Oo, ok çekiyor. Hayır hayır, bir dakika bir dakika bir dakika. Dur, daha çok altınım var. Daha çok altınım var. Tut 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 tut. Bunları sizden çaldım. Ne verdi? Yine ok verdi. Gereksiz. Demir parçası. Bunlar benim işime yaramaz arkadaşlar açıkçası. Bunlar altınlarla biraz daha çabalasınlar. İki tanesi bana yetmez çünkü bana biraz daha lazım. Ender Pearl. Şu an ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Şu an ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Hadi gidelim. Ve evet, Fortress'ı bulduk arkadaşlar. Şöyle geliyorum abi hızlısından. Hadi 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 hadi. Şimdi Blaze bulmamız lazım. Blaze'lerle savaşacağımız için de benim aslında Gapple alabilirim. Ne kadar güzel, tamam. altı tane Gapple'ım var, yeteceğini düşünmüyorum. Şurayı açalım. Boş çıktı. A, Blaze. Benim işim Blaze'lerle arkadaşlar. Benim işim seninle değil kanka. Hayır. Bir dakika dur.
Seni öldürdüm, okey. O ölüyorum. Bir tane enişlik yapılım var hala. Sorun yok o yüzden. Ee, şu sandığa bakayım. Altın var. Bu altınlar benim işime yaramaz açıkçası. Yalan yok. Burada bir şey var mı acaba ya? Bana blaze lazım arkadaşlar. Başka bir şey değil. Aa, şurada bir blaze yeri var. Lan bloğum bitti. Buradan çubuk çıkar bence. Şunu kır. Enişlik yapılı. Enişlik yapılı. Ölmedim, tamam. Çok iyi. Aa, burada bir çubuğumuz var. Kaç tane? dört tane çubuğumuz yetecek mi acaba bize ya? Zaten altı tane Ender Pearl'ümüz varmış. Şöyle yapalım. Nasıl yapıyorduk biz bunları ya? Ha, çevirmemiz lazımdı önce sanırım. Şöyle çevirelim. Sonra Ender Pearl ile bunu böyle koyduk mu? Ender gözümüz de hazır arkadaşlar. Hadi bakalım normal dünyaya dönelim. Şöyle atıyorum. Ee, dümdüz gidiyor arkadaşlar. Böyle böyle ilerleyeceğim. Bakalım bulabilecek miyiz? Hayır, iskelet. Ben kaçayım, ben kaçayım, ben kaçayım. Arkadaşlar sanırım buldum, aşağıya gidiyorlar. Aşağıya iniyor. Sanırım burada bir yerde. Hatta şöyle bir seyirci modundan bakmak istiyorum. Oo, o harbiden bulduk arkadaşlar. Tamam. Tamam, çok iyi. Çok şanslıyız. Artık çok uğraştım ya, biliyor musunuz? Cidden çok uğraştım arkadaşlar. Artık aşağıya doğru inebilirim. Suyum da var. Suyumu da hatta şöyle alayım. Aşağıya doğru iniyorum abi. Evet, işte bu. Çok iyi. Bayağıdır uğraşıyorum arkadaşlar. Cidden çok uğraştırdı beni ya. Bir dakika ama. Şunları at. Şunları ver bana, meşaleleri elime, öyle inelim. Hemen giriş yapacağım buraya. İnşallah çok fazla canavar manavar yoktur. Bakalım, hiçbir şey yok. Ee, şu yemeği alabilirim aslında. Bu arada buldum. <laughs> Şansı gerçekten olamaz böyle bir şey. Direkt buldum, hemen geldim abi. Şunu şöyle bir kıracağım. Kır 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 kır. Çok iyi. Oo, benim ender gözlerim buna yetecek mi? Ha, ben bunu hiç olaya katmamıştım ya. Şaka mısın sen? E, bir tanesi gitti. Lan yetmedi. Ama arkadaşlar buraya kadar gelmişken de yani gerçekten oyunu ilk defa oynuyorum. Haberim yoktu böyle bir şey olacağından. Ya vardı da bu yet yeteceğini düşünmüştüm. Neyse tamam abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, oyunu bitiremedik ama canımız sağ olsun. Sizleri seviyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Like, yorum atmayı unutmayın. Şifreyi de yorumlara yazın. Bay bay.